Ay, ay öldüm bittim vallahi. Of, ne zormuş gece yolculuk yapmak. Ay kollarım koptu bunu sürükleyeceğim diye. Ay, oh. Ay anahtarı alayım da doğru eve gidip dinleneyim bir güzel. E nerede bunlar ayol? Oh.
Simge, Volkan bu aralar kesin benden habersiz bir işler çeviriyor.
Hı? Nereden çıkardın bunu Allah aşkına Merve ya?
Ya elimde kesin bir delilim yok ama eminim, yemin ederim. Çok tuhaf davranıyor ya. Simge, acaba hayatında başka biri mi var?
Yok daha neler. Durduk yerde huzurumuzu kaçırma Merve.
Bence şüphelerim yersiz değil.
Ne oldu da şüphelendin, anlatsana.
Yani ne bileyim, bana karşı çok iyi mesela. Sürekli sevgi kelebeği gibi etrafımda dönüyor. Ne istesem hemen yapıyor.
Hmm.
Her gün hediyeler, çiçekler. Yani tüm bunlar yeterli değil mi sence?
Kesinlikle haklısın.
Ay Simge, ben ne yapacağım? Eğer şüphelerim doğruysa onu çok fena yaparım ama ben ha.
Şunu ayak altından kaldırayım bari.
Aldatmıyorsa da en büyük ihtimalle yüzde yüz annesiyle telefonda konuşuyordur. Ne olur anneciğim geri dön falan diyordur.
Bak işte bu olabilir.
Vallahi başka bir kadın olması mı daha kötü yoksa annesine olan düşkünlüğü mü? Düşünüyorum da bir türlü karar veremiyorum. İkisi de birbirinden beter.
Aa, terbiyesiz.
Ay Nermin teyze.
Bu kabus.
Ay ay Merve. Merve. Ya Nermin teyze ya. Of ya. Ne yapacağız şimdi? Merve kendine gel. İyi. Merve. Merve hadi kendine gel. Merveciğim.
Al kızım al şununla bileklerini ov. Allah Allah, ne oldu bu kıza?
İşte aniden sizi görünce sevinçten bayıldı herhalde. <laughs> Merve. Hah, nasılsın hayatım? İyi misin?
Olamaz. Kabus devam ediyor.
Aa, yine bayıldı.
Of ya Merve ya. Üf ya Nermin teyze, nasıl ayıltacağız bu kızı ya? İyi misin?
Bu ne neşe böyle Volkan? Anneni dönmesi için ikna mı ettin yoksa?
Sen dalganı geç. Ama çok daha güzel bir şey yaptım. Arabayı aldım. <laughs> elli altı Mustang Shelby.
Ne arabası?
Bir sanat eseri, bir efsane.
Ne?
Doğru duydun. Hakan'cığım, artık bu araba benim. <laughs>
Delisin sen oğlum. İnanamıyorum. Demek sonunda aldın ha?
Evet, şu anda aşağıda, garajda.
Ah Gilda ah.
Gilda mı?
Evet, ona bu ismi verdim. Tavanı tıpkı Rita Hayworth'un oynadığı Gilda'nın saçları gibi kızıl.
Kesin kafayı yemişsin sen.
Ah, ah, ah.
Başına bela olacak bir arabaya kim bilir kaç para verdin.
Bak orasını hiç kurcalama. Hakikaten biraz tuzlu oldu. Ha, bu arada Merve'nin haberi yok. Sakın ona bir şey söyleme yoksa canımı okur benim.
Demek bütün birikimini bir hurdaya verdin ha?
Hurda deme abi. Gilda'nın kalbi kırılır sonra.
Ha, bu arabanın bazı süper özellikleri var desene. Otoparktan bizim konuştuklarımızı duymak gibi. Bak o zaman çok para eder gerçekten.
Ha ha ha, çok komik. Abi anlamıyor musun sen? Bu hayallerimin arabasıydı. Benim çocukluğumda İstanbul'da iki tane vardı. Bütün gün İstanbul'u dolaşırdım o arabaya rastlamak için. Sonunda benim oldu. <laughs>
Artık bir ayağın otosanayide olacak.
Sen öyle san. Tıkır tıkır çalışıyor. Her şeyi orijinal.
Ne diyeyim, hayırlı olsun kardeşim. Allah kaza bela göstermesin. Peki Merve'den ne kadar saklamayı düşünüyorsun?
Bilmiyorum. Saklayabildiğim kadar saklayacağım işte. Ay ben aşağı yanına iniyorum. <laughs>
Ha tabii, git git, yalnız bırakma. Korkmuştur. Ne de olsa buraların yabancısı.
He, çok komiksin sen biliyor musun? He, komik.
Ne bakıyorsun bana öyle?
Yok bir şey canım. Hala burada olduğunuza inanamadım.
Ne var kızım? Bildiğim kadarıyla İstanbul'a gelmemi engelleyen bir kanun yok. Canım ne zaman isterse gelirim.
Ay elbette canınız ne zaman isterse gelirsiniz. Yani ama ben şey için söyledim. Hani havalar mükemmel. Ayvalık'ın da en harika zamanı doğrusu.
Ne yapayım? Sıttıkçımı çok özledim. Gözümde tütüyor evladım. Nerede o?
Çağırırım ben şimdi onu. Sizi görünce sevinçten delirir. Ya ne zaman döneceksiniz?
Aa, daha şimdi geldim ayol. Dönüşümü konuşmak için erken değil mi? Vallahi bu sıcaklarda orada yapamayacağım. Hem nemli hava romatizmama hiç iyi gelmiyor. Evi sezonluk kiraya verdim. Yaz boyunca buradayım.
Allah'ım aklıma mukayyet ol. <laughs> Yine bayılacağım şimdi. Ben Volkan'ı bulayım size. Ah Volkan ah. Demek çevirdiğin dolap buymuş. Göstereceğim ben sana gününü. Ee, Volkan nerede?
Ş- şey...
Ben onun neler çevirdiğini biliyorum ama. Görecek gününü o.
Şeyde... Birazdan burada olacak.
Bugün gördünüz mü peki Volkan'ı?
Şey... Gördüm.
Ha.
Gördüm de gitti.
Ya.
Yani geldi gitti.
Ha.
Yani gelecek ama şimdi değil.
Bir şey mi oldu Hakan Bey?
Yo. Araba.
Ha?
Arabasında bir şey unutmuş da onu almaya gitti.
Ha. Araba.
Hı?
Tamam.
Evet.
Kesin bu işte onun da parmağı var. Eli ayağına dolaştı baksana. Demek otoparktasın Volkan Bey. Ben sana şimdi gösteririm.